2,5 dakika oldu. Bari gidip bir şeyler içelim. Geldiğimizde de böyleyse sayfayı yenileriz. Hoşça kalın. Evet, 5 dakika olmuş. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Evet, boşu boşuna o kadar çok bekledik. Sizden sonra biz daha da çok bekledik. Ondan sonra böyle bir tekrar girelim dedik. Onda da bekledik. Sonra karşımıza çıkan şey ise çok iğrenç bir şeydi. Aynı Facebook'u bize tekrar geri postaladılar. Biz de ne yapacağımızı bilemedik. Bari dedim bu videoyu yükleyelim tekrar. O yüzden böyle şey yapalım olduk. Böyle oldu ama. Şu altlara yorum yazın. Ne kadar gereksiz bir video olduğunu bize tekrar belirtin. Şu an tam kestiremiyorum. Ya şu taraftan ya da şu taraftan. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de bu videodan sonra size Vine hesabında bir şey göstereceğim. Hoşça kalın. Ders çalışmam lazım. Siz ne arıyorsunuz burada?